Oh, uyuyayım bari. Aha uyuyor. Şimdi ben bunun işini bitirmez miyim? Heh. Çıkar lan şunu. Gereksiz bu. Heh. Huya! Ninja yeteneklerim var en azından. O ses neydi lan? Neyse. Hop. Lan, ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Adam elinden taramalı silah çıkardı. Gitar gücü. Gitarla mı savaşacaksın lan ben de güldürme beni. E bunlar kaçtı lan. Korkak herifler. Roket atar gücü. Ne oluyor lan? Bakayım şuna. La bu yere yapışmış tekte.
Bana ne yaptın?
Onun sesine ne oldu senin? Aa, aa.
Arkadaşıma ne yaptın? Senin işini bitireceğim. Oh.
Aa. Lan süper Saitama. Saitama gibiyim lan.
İşini bitireceğim, şu kolu kafana.
Seni. Şimdi şunu şimdi bitirmez miyim? Uya! Ah bırak lan kafamı. Bırak. Bırak. Ah.
Ne yapıyorsun lan?
Bu ne yapıyor lan? Ah. Vücuduma girme vakti. Senin kafanı patlatacağım ulan. Senin kafanı patlatacağım balon boy. Gülme lan bana. Senin kafanı patlatacağım. Saitama yumrukları. Bu arada çocuklar kafa patlatmayın. Çok sinirliyim. O yüzden kafa patlatıyorum. Kafanı şimdi patlatacağım. Lan atom bombası mı? Aa! Ne oluyor lan Freddy? Ne oluyor?
Ah, İşini bitirdim balon boy.
Oğlum adam bir tane vurdu. Ne oldu lan? Ha. Ha, size ne oldu? Ho. Ne oldu lan? Ah. Şimdi ben gireceğim oraya. Huya. Duju.